Arkadaşlar hoş geldiniz. Bugün Mertopolitan ile dereceli atıyoruz Valorant'ta. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk canım. SA, chat.
Bir de konuk oyuncumuz Ali var yanımızda. Hoş geldin Ali.
S.
Bir de videoyu izleyenlere ufak bir şey söyleyeyim. Karşıda birkaç tane Diamond ve ışıldayan var. Yani Radiant olmaya yakın <laughs> insanlar.
<laughs>
O yüzden bir tık bizi mahvedebilirler. Kolsuz demeyin ya da deyin. Hadi bakalım neler yaşayacağız.
Vallahi abi sen halledersin hepsini.
Bomba dostum yolda.
Ben bir sıkıntı
Bakalım.
B var dönün.
çekeceğimizi sanmıyorum. A tarafında ses yok.
Oy.
Basma kanka oraya.
Ben dönüyorum bir de.
B'ye giriş yapıyorlar.
Tamam geliyorum abi. Arkadaşlar bu arada benim çekilişim var. Onu da araya sıkıştırayım hemen. Alt yorumlara katıldım yazarsanız mutlu olurum.
Sage can var mı? Sage can lazım arkandayım.
Kanka yanlışa gitti lan ya.
Düştü abi 2. Garajda olabilir mi?
Aa, olma ihtimali var. Şurada da vardı.
Bravo. Aha bombam öldü.
Tabanca roundu hiç böyle erkenden konuşmaya gerek yok.
<laughs> Bir vuruyor bir çıkıyormuş bir de pat pat pat.
Doğru söylüyorsun. <laughs>
Ali ben gene atıyorum buraya Arçelik'imi. Mert abi sen neler yapıyorsun? Senin nasıl gidiyor YouTube?
Ne olsun işte her gün aynı tas aynı hamam. Video, montaj falanlar filanlar.
Allah kolaylık versin abi.
Kendimize ayıracak zamanımız kalmadı. Sağ olasın.
<laughs> Ali çok kötü attım lan bunu. <laughs>
Dön dön.
Dön dön dön.
A tarafı yok. Gene midden B oynayacaklar galiba.
Mitte ses yok.
B oynuyorlar o zaman abi full. Geliyorum arkadan lurkleyeceğim.
Phoenix beni yaktın be kanka ya.
Döndüm abi arkadan. Bravo abi. Ali helal.
Bir düşman kaldı.
Oo gelmeme gerek kalmadı zaten.
Orada Sage.
Bir tık orada Mert abi yakın.
Efendim?
Aynen beni yaktın. Ha sen Phoenix miydin?
Ha.
Aynen.
<laughs>
Phoenix.
Alta da açıklama kısmına da Mert abinin kanalını bırakayım da belki gelen giden olur abi sana da. Bir abone bir abonedir.
Gelirlerse hoş gelmişler diyelim o zaman.
Arkadaşlar cidden Mert abinin kanalına bir uğrayın. Buraya kadar görürseniz. Çok güzel rolleri var MTA'da.
Burası.
Cidden kaliteli bir şekilde rol yapıyor. Geçti bir. Öldü. Canım çok az.
Reis gel lan canlasın diye.
Geçti. İki geçti. Öldü. Bravo abi. Eko muyuz?
Vallahi öyle gözüküyor.
Tamam abi sattım direkt. Aslında Eko değil. Ben böyle kalayım.
Bir ghost çekeriz.
Benim para kalıyor zaten. 2600 kalıyor.
Tamam hafif çek kanka o zaman.
Aynen hafif çekiyorum ben.
Hafif çek.
Ben headshot atma ihtimalime karşı böyle bir hareket yaptım.
Ali ben yine salıyorum buraya Arçelik'i. Bak nasıl paramparça yapacak şimdi. Var burada var.
Arkada bombanı salla direkt. Kıramazlar onu.
Girdi girdi girdi.
Dönüyorum.
5-6 rampa, 5-6 rampa. Öldü bir. Öleceğim. 2 2 3 rampa. Bir tane daha öldü. Bravo. Bir tane daha rampa var. Öldü.
Bedava silah peşindeyim şu an.
Bravo be.
Beni
Ejder var ejder.
Mermisi bitmemiş ya.
Var mı lan burada Var.
Bir şey mi dedin? <laughs> Pardon.
Ejderim nasıl ama?
Güzel.
Abi oynuyoruz bu oyunu ha. Bunlar ne demiştin Ali?
Video çekmekten artık
Karşıda bir şey var diyordun.
Karşıda bir tane diamond var.
Diamond var.
Hı
Vay canına!
hı.
Ben bir şey demeyeceğim. Sonra deyince çeviriyorlar ya.
Belki elo düşürüp şey yapıyorlardır yani.
Olabilir abi.
Yaparlar ya.
Olabilir.
Bir demir hesap, bir de main hesap yapıyorlar.
Burada yok
Bomba dostum yolda.
Bilmiyorum.
abi ses bu sefer.
B'deler.
B beyler.
B dönüyorum.
Bir kişi var hemen
Çanta yolda.
Döndüm döndüm.
Ali de dursana.
Oo.
Ah.
Anladım.
Mid mi oynuyorlar?
3 mü?
Hard oynuyorlar hem de var ya.
Bu olmadı.
Bir saniye. Var abi yine mi?
Reis hala midde.
Oh, ping girdi ya. Bu çok büyük bir sorun var ya.
Tam köşede korner.
Çok ani giriyor ya.
Aynen, çok bir anda giriyor yani.
Burada mı?
Sağdaydı en son.
Sağdaydı abi aynen. Bravo be. Sen adamsın be.
Helal.
Öyle.
Eline sağlık abi.
Mid'de ses alıyorum. B olabilir.
Burada yok. A'da ses duymadım abi. Döneyim mi?
Mid B, mid B.
Tamam. Dönüyorum abi.
Mid'e dikkat et.
Tamam. Ödüm patladı lan.
Deş atamadık, kıyamam ya.
İkisi de garaj, ikisi de garaj.
Adamı baga soktun abi. <laughs> Ali ben söyleyeceğim kanka gelirseler.
Çekilin yolumdan.
Hadi başlayalım.
Yok kimse duymadım.
Pingim var ya.
Mid giriyorlar.
Geçmiş olsun abi o zaman.
Kimse yok.
Kapatacağım bir de.
Dön kapama lan. La oğlum. Hı desene lan.
Ali atacağın.
Ananı avradını.
Eyvah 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 eyvah.
Ya sen ciddi misin ya? Ultimi açınca oldu bu olay.
Lan o nasıl flash?
Hacı flash atamıyorum.
Her like Ali'ye bir skill öğretim arkadaşlar.
Öldü.
Eğlenmeye hazır mıyız?
Kimseye hasar vermedim lan.
Sudan döndüler. Sudan döndü büyük ihtimal.
Dönmeye çalışıyorum ben.
Bomba dostum yolda.
Aa, A'dalar, A'dalar.
A giriyorlar.
Ulti battım ya. Bir operatör
Bak şurada.
Orada.
Buradalar aynen.
göster. Kanka keşke kapatsak.
Aa kapatayım kanka ama. Canın sağ olsun.
Bekleyin şimdi.
Hemen kapatıyorum.
Backup'a gelsenize. Geçiyorlar.
Yolun yere duvar
Wow.
Oyunum donuyor amına koyayım.
Bomba dostum yolda.
Var, var. Geçti lan. Normalde öyle yapıyorum da az önceki el yapamadım.
Mid giriyorlar.
Mid geldi.
B de var.
Can lazım ama uzaksın değil mi?
Arkalayabilir miyim acaba ya? Deneyeceğim şansımı. Ağır be hem de.
Abi içeri girersen.
Biri indi.
Keşke vurmasaydım.
Geçemiyorum ki.
Ananı.
Ses var mı midde?
Var. Ah ah ah. Ah. A geliyorlar.
Ulti puanından demalanayım.
Öf. Var ya.
Hepsi mi A ya?
Hepsi abi. Sövebilirsin abi, sorun yok.
Ayakta kalan son oyun.
Bizim seyirci hiç yaşamıyor ya.
Heaven'da ya.
Bir heaven bir harbor.
Ultisi de var.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Eyvah. Oğlum alırsın lan Ali.
Üstünde.
Bir düşman kaldı.
Hate be. Hasan abi kazanacağım. Oha. Bombaları düştü bu arada.
Düşman görüldü.
Söndü.
Dur dur dur, kör yedim.
Flash atacağım diyor diyorum ya.
120 vurdum ya.
Dikkat dikkat.
Senin de ultin var ha Caner.
Var var abi, biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Brimlova.
Bu sonuncusuydu.
Hele.
Bravo beyler.
Bomba dostum yolda.
Go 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 hadi.
Lan smoke atmadın mı? Deli.
Dolduruyorum.
Hadi bekleme bekleme bekleme.
CT. Öldü.
Tamam sıkıntı yok hadi.
CT öldü, gel. Kuruyorum abi.
Can var mı Sage?
Kalmadı.
Yok.
Çok boka gitti Sage'e.
Heaven var. Heaven duydum.
Elbow var.
Öldü.
Dolduruyorum.
Heaven'a bomba attım. Bravo.
Sage yine mi öldü? Aynen.
Rampa gelecek, rampa. Bıraksana.
Aynen geldi.
Kanka sen pikleme. Benim canım yok zaten.
Heaven.
Gel gel.
En son unuttum amına koyayım. Salladım.
Dolduruyorum.
Duvarı kırınca EP'yi kapatacağım.
Benim silah mermi bezelye atıyor zaten.
Ne oluyor oğlum burada ya? Eyvah.
Middeler.
Lan öyle bir duvar mı var?
Heaven var.
Gel. Heaven AWP.
Arkalıyor beyler. Garaj arkalıyor. Garaj arkalıyor. Alo.
Tamam tamam.
Değişen lazım.
Kanka canı attım bunu.
Arkalayamadı galiba abi.
Arkalayamadı.
Tamam.
Attık da bir sikeye yaramaz zaten.
Heaven'a bakayım.
Yok.
Heaven var, bir Heaven. Operator.
Tamam. Heaven'ı hallediyorum. Halledemedim Heaven'ı.
Abi göstermeseniz.
Bak şimdi nasıl vuruyorum abi, izliyor musun? İzliyor musun abi nasıl vuracağım?
Hadi. Hadi. Operator.
Bir düşman kaldı.
Tüh, Ali vurdu. Mert abinin şerefini alalım bu oyunu hadi.
İyi ben biraz uğraşıyorum o zaman.
Kaybettik.
Kaybettik. Başaramadık abi.
Neyi başaramadın amına koyayım?
Ben yemedim mi abi kendime?
Gösterme, gösterme, gösterme.
Dur bomba bende.
Dur gösterme.
Yok.
Clear.
Neyse göster.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk.
Gösterme abi, alacağım.
5 saniye dayan.
Bravo.
Anlamadım.
Sen kör at bak nasıl one tap atıyorum abi şimdi.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Hadi. One tap.
Ha ESG ölmedi.
Gözlerini kapat.
One tap harbi attım abi, ölmedi ama. O onun canı var ya böyle 130'larda ya 120'lerde.
Nerede sağ sol?
Sağa kaçmıştı abi en son.
Tamam A side. Çok. Bak şurada. Arkada.
Lan map'ten gördüm ha, önümde görmedim. Yemin ediyorum map'ten gördüm.
Son 30 saniye.
Neye bakıyordu acaba bu merak.
O ben dediğim yer, gösterdiğim o yerleri tekrar smokelayabilir misin?
Güzel, güzel.
Tabii ki kardeşim.
Teşekkür ederim ya.
Ama çok çok şey ya.
Kanka bu sakinliğin nereden geliyor ya? Bak, huzur veriyorsun bana.
Beyefendi bu kadar sakin olmayın lütfen.
Bol 31. Bol 31.
Bol 31 mi?
Aynen.
Kanka ben strese giriyorum.
Hayretle duvar kurmadım.
Mid, B Heaven'a. Train'a.
Uçurdu bizi amına koyayım.
Uçurtacağım ben.
Çabuk.
Oradan daha pik olmuyor da kaldırayım.
Buradan beni kaldır.
Kaldıramadım kanka.
Robot attı reis.
Aynen. Güzel güzelce.
Dönelim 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 dönelim.
Baya güzel yalnız ha.
Al bombayı.
Dön sen. Burada geleni avlayacağım. Avlayamayacağım.
Ses vereyim mi ben?
Verme.
Ya ben girerim gel.
Bravo. Yakın site.
Dolduruyorum.
Bir Ali kör ediyor. Bir birim vuruyor.
Ananı sikeyim senin ben.
Dur körlüyorum. Körledim.
Geç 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 geç.
Dur dur dur. Üst var. Üst sağ var.
Ananı sikeyim senin.
Çok güzel oynadılar ya.
Flash be.
Harbi flash bitmiyor ya.
Sol.
Sol var abi. Aa, kaç kaç kaç.
Ananı.
Abi kaç kaç kaç. Onu al.
Bir düşman kaldı.
Bravo be. Bela bela.
E.
Solda bela. Bu başlık çıktı abi. Başlık çıktı.
Bela.
Mertopolitan dereceli de bela atıyor.
Ya.
Böyle böyle.
Aa, üstüm var Heaven.
Babaya.
Öldü.
Bir düşman kaldı.
Bisiklet doğru gitsin bu hayatta ya.
Hayır. Çok kötü sprey attım.
Rampa.
80 abi solunda.
Rampa mı? Bekle.
Solunda aynen abi. Bravo. Eline sağlık abi.
Hadi.
Saldıranlar kazandı.
Afiyet olsun.
Çok iyi oynadınız abi, bravo. Arkadaşlar siz de izlediğiniz için teşekkür ederiz. Bugün Mert abiyle ve konuk oyuncumuz Ali ile valorant dereceli oynadık. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.